Herkese selamlar. Ben Barbirose. Bir videoda daha birlikteyiz. Başlıktan da göreceğiniz gibi bu video büyük ihtimalle benim genel izleyici kitleme hitap edecek bir video olmayacak. Burada daha çok yeni 2021 yılına gireceğimiz için Legends of Runeterra'nın bir yılını arkada bırakacağımız için yeni başlayacak oyuncular olacaksa bu andan itibaren, çünkü Targon güncellemesinin son paketi de yeni çıktı. Artık Targon'u da arkamızda bıraktık. 3 paket şeklinde çıkıyordu biliyorsunuz. Güncelleme şeyi şampiyonları, pardon, genişleme paketini 3'e bölmüşlerdi. 2 ay arayla falan çıkarıyorlardı. Targon da bitti. 2021'e gireceğiz. 2021 planlarını bilmiyoruz Riot'un. Shurima gelecek diyen var. Hiçlik gelecek diyen var. Farklı etkinlikler falan filan gelecek. 2021'e girerken temiz bir yeni başlayan oyuncular ne yapmalı? Oyunun şu anki haliyle nasıl kart kasılmalı, ne oynamalı, ne yapmalı ilerleyebilmek için oyunda. 2021'e girecekken yeni başlayacak oyunculara böyle bir rehber tarzında bir video hazırlamak istedim. Şimdi oyuna girdiğinizde 0 loranız var. Kaç kristal, belki 0 kristal mi oluyor, ne oluyor bilmiyorum. 0 kristal oluyor. Şu an ben oyuna daha açık beta döneminde başladığım için şu an oyuna girince sana nasıl ödüller veriyor, ne veriyor pek bir bilgim yok. Sıfır olduğunu varsayıyorum. Sana bir deste veriyor diye biliyorum bazı şey. Elise veriyordu. Elise Darius veriyordu şeyde biz oynarken. Onları geçtim. Ne verdiğini bilmiyorum. Verdi. Bir hafta, iki hafta oynadınız. Ne olduğunu tam bilmiyorsunuz. Ne dönüyor, ne ediyor bilmiyorsunuz. Oyunu öğrenmeye çalışıyorsunuz. Belli bir yere geldiniz büyük ihtimalle. Şimdi daha mantıklı ilerlemek istiyorsunuz. Bunlar ne? Bunların ne olduğunu birazdan açıklayacağım. Bunlar çok saçma şu an burada olmalı. Neyse. Şimdi önce şeyden başlamak istiyorum. Ödüllerden. Burada bir ödüller sayfamız var. Burada nasıl ilerleyeceğiniz biraz önemli. Burada gördüğünüz gibi 8 tane bölge var. Ve her bölgede 30 tane seviye var. Şimdi burada şöyle bir ilerleme yapmanız gerekiyor. Bu arada neler konuşacağımı da söyleyeyim. Ödüllerden bahsedeceğim. Mağazada neler alabilirsiniz, nasıl almalısınız bunlardan bahsedeceğim. Nelere para verirseniz worth olur. Tabii oyuna para yatırmak istiyorsanız, para yatırmak istemiyorsanız mağaza kısmını tamamen geçebilirsiniz. Mağazalardan bahsedeceğim ve iki tane deste önerim olacak yeni başlayan oyunculara. Hızlı renk atabilmeleri, oyun süreleri düşük olsun, hızlı kasa kassınlar. Ha bir de kasadan bahsedeceğiz. Kasayı kaç seviyeye kasmalısın falan filan. Onlardan bahsedeceğiz. İlk önce ödüllerden başlayalım. Şimdi burada her bölgenin 30 seviyeye kadar çıkan ödülleri olduğunu görüyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapmayın.
Bir bölgeyi seçip onu 30'a kadar ilerletmeyin. İlk başta bunu söyleyeyim. Neden? İlerledikçe, bölgelerde ilerledikçe gereken bir seviyeden bir seviye atlamak için gereken XP miktarı artıyor. İlk başlarda olduğu kadar kolay seviye atlayamıyorsunuz. Size vereceğim taktik şudur. Şimdi burada bakacak olursak her seviyede farklı ödüller olduğunu görüyoruz. Her bölge 1'de kapsül, 2'de Ender Joker kart, 3'te bronz kapsül, 4'te Joker kapsül verir. Her bölge için bu aynıdır. Ve 4'ün katları olan yerlerde genelde daha güzel ödüller oluyor. Genelde değil, her zaman daha güzel ödüller oluyor. Aralarda 4'ün katı olmayan yerlerde daha ortalama ödüller oluyor. Mesela 4'te ne veriyor? Joker kapsül veriyor. İstediğiniz şey yeni başlayan bir oyuncu olarak Joker kapsül. Kesinlikle Joker kapsül istiyorsunuz. Neden? Size istediğiniz kartları açabilecek kaynak veriyor. Şurada gördüğümüz Joker kartlardan veriyor. İstediğiniz herhangi bir kartı açmaya harcayacağınız Joker kartlardan bir tanesi veriyor. O yüzden her bölgeyi ilk önce, tabi bu benim tavsiyem. Ama en mantıklı yol bu. Onu da bilin. Dördüncü seviyeye kasın. Gölge adayı 4'e kasın. 4 olduktan sonra Targon'a geçin. Tabi hangi bölgeyi istiyorsanız. En önemli olan o. Yeni başlayan bir oyuncunun odaklanması gereken şey istediği bölgeyi oynamak. OP bölgeyi, en güçlü bölgeyi oynamak değil kesinlikle. Çünkü yeni oynuyorsanız büyük ihtimalle normal game oynuyorsunuzdur. Normal game'de zaten sizin seviyenize göre eşleştiriyordur. Ranked'da çok bulaşmıyorsunuzdur. Bulaşıyorsunuz da zaten demir, bronz, gold, silver aralarında takıldığınızı tahmin ediyorum. Öyle olduğu için çok tryhard, aşırı OP destelere gerek ihtiyacınız yok. Daha çok eğlenmeye, keyif almaya, sevdiğiniz şampiyonları, kartları oynayacağınız bir deste yapabilirsiniz. Onun için de o şampiyonun o kartların olduğu bölgeyi seçebilirsiniz. Genelde Demacia ve Noxus yeni başlayan oyuncular için biraz daha uygundur. Ondan sonra Freljord gelir. Çünkü Demacia'nın kartları daha düzdür. Çok karmaşık olayları yoktur. Noxus da aynı şekilde. Oradan sonra Freljord gelir. Sonra iyice karmaşıklaşmaya başlar. Piltover biraz karmaşıktır. Targon iyice ilginç kartlar olmaya başlıyor artık Targon'da. Bilgewater şu an çok meta değil. Çoğu destede görmüyoruz. Bu başka bir konu. Hangi şeyin iyi oldu. Ama siz sevdiğiniz şeyi seçebilirsiniz. Sevdiğiniz bölgeyi seçip onu kasabilirsiniz. İlk başta 4'e kasacağınızın önemi yok. Dediğim gibi ilk başta 4'e kasın. Diğer bölgeleri de şurada bir göstereyim. Hepsinin aynısı olduğunu göstermek için. Burada gördüğünüz gibi Joker kapsül var 4'te. 8'de şampiyon kapsülü var. Hepsinde aynıdır. Gölge adalardan devam edeceğim. İlk başta bütün bölgeleri 4'e kastınız. Joker kapsülünüzü aldınız. Sonra bütün bölgeleri en başta itibaren 8'e kasın ki şampiyon kapsülünüzü alın. Her bölgeden içinden garanti bir tane şampiyon çıkacak kapsül alacaksınız. Toplam her bölgeyi bitirdiğinizde 8 tane şampiyon almış oluyorsunuz buradan. Bu arada destansı kapsül ve gümüş sandığı da veriyor. Yani buralardan da güzel şeyler çıkacak. O yüzden her bölgeyi önce 4'e, sonra 8'e, aynı sırayla sonra 12'ye, 12'de tekrar Joker kapsülü veriyor. 16'da tekrar şampiyon vermesi lazım. Aynen. 4'ün katları olan her yerde güzel şeyler veriyor. Sonra 18'de şampiyon veriyor. Sonra 20'de elmas sandık. Sonra gene şampiyon. Sonrasının pek bir önemi yok zaten.
Yani dediğim şudur. 4'ün katları, yani nerede kapsül görüyorsunuz, nerede joker kapsülü görüyorsunuz, nerede şampiyon kapsülü görüyorsunuz. Önce her bölgeyi buraya kasın. Yani özetleyecek olursak ilk önce her bölgeyi 4'e, sonra 8'e, sonra 12'ye, sonra 16'ya, sonra 18'e. Neden 18'de bir tane daha şampiyon joker kartı var. Burada 20'ye atmıyor. 18'e, en sonunda 20'ye kasın elmas sandığınızı almak için. Oradan sonra zaten bayağı kaynağınız olmuş olacaktır. İstediğiniz desteleri kasabiliyor olacaksınızdır. Biraz daha keyfi, daha umursamaz davranabilirsiniz. Ama gene şey yapmak istiyorsanız 23'te şampiyon var. Oradan sonrası zaten gene aynen 28'de şampiyon var. Gene aynı şeyi kullanarak şampiyon, kapsül, şampiyon şeklinde ilerleyebilirsiniz ödülleri kasarken. Ödül kasmak bayağı kolay. Yani bayağı kolay değil de bayağı tatmin edici hissettiriyor. Yani gerçekten attığınız oyunla gereken ödülü aldığınızı hissediyorsunuz. Ayrıca görevlerinizi de yapmayı unutmayın. Günlük görevlerinizi her zaman yapın. Eğer oynamak istemediğiniz, beğenmediğiniz bir şey veriyorsa onları şuradaki zar işaretiyle rerolllayabilirsiniz. Başka görevler gelmesi için yollayabilirsiniz. Atıyorum siz genelde Demacia oynuyorsunuz. Atıyorum Ionia oyna, Ionia kartları oyna diyen bir görev var. Atın, şansınızı deneyin. Demacia gelirse oynarsınız. Başka bir şey gelirse bekletirsiniz. Başka bir gün rerollarsınız ya da oynarsınız onu para kasmak istiyorsanız. Onun dışında şurada açmışken söyleyeyim. Bir sonraki PvP galibiyeti artı 100 XP yazıyor burada. PvP galibiyetleri her zaman 200 XP verir ne olursa olsun. Ama günlük galibiyeti 800 veriyor diye, 800 değil 400 veriyor. Aynen 400 veriyor, sonra 200 veriyor, sonra 100 veriyor. O tarz bir şey olması lazım. Azal azal gidiyor. Bir sonraki PvP galibiyeti bu sıfırlanana kadar devam etmenizi tavsiye ediyorum. Sıfırlanana kadar minimum her gün bu sıfırlanana kadar maçlarınızı atın. Alabileceğiniz en fazla bonus XP'yi kazanın. Oynamak isteyen, gerçekten kasmak istiyorsanız böyle yapmanız lazım. Onun dışında gene bahsetmeye çok ihtiyacım yok. Kısa bir şey için. Yapay zeka değil de meydan okumalar. Burada meydan okumalar var. Buradan XP veriyor. Buradaki meydan okuma yapmak. Ben sonuncuları yapmamışım yeni kartlarla gelenleri. Bunları da yapabilirsiniz. Buradan da güzel XP, ödüller falan bir şeyler veriyor diye biliyorum. Bunları da bitirebilirsiniz. Zaten oyunu yeni başladığınızda ilk bunları oynayacaksınızdır. Bunları bitirmiş bile olabilirsiniz bu videoyu izlemeden. Ödüllerden bahsettik. Şimdi bir de mağazadan bahsetmek istiyorum. Oyuna para yatırmalı mısınız? LoR diğer kart oyunlarına kıyasla, Hearthstone'la kıyaslayacağım en büyük örnek olarak. Çok güzel bir şey yapısına sahip. Satış, monetization denir ya, Türkçesi bilmiyorum. Market, market diyelim. Market yapısına sahip. Neden? Rastgele pack açmak diye bir şey yok zaten bildiğiniz üzere. İstediğiniz Joker karta parayı veriyorsunuz. Kaç tane almak istiyorsanız alıyorsunuz. İstediğiniz Joker, istediğiniz şey yaygın kartı, istediğiniz ender kart, destansı, şampiyon kartını açıyorsunuz. LoR'un bu olayı gerçekten güzel. Şimdi nasıl yani para yatırmanın en etkili biçiminden konuşalım. Birincisi, asla şampiyon joker kartı almayın. Eğer bütçe, zaten şöyle bir durum var.
Oyuna parayı basmak istiyorsanız basın, istediğinizi alın. Ona bir şey yok. Ben burada bütçesi kısıtlı olanlara her ay, her hafta belli bir miktar para yatırmak isteyenler için söylüyorum. Onun için şöyle bir en mantıklı, benim bu oyuna ilk başladığımda ta bundan 7-8 ay önce açık beta döneminde uyguladığım bir taktikti. Hızlı bir şekilde gelişmek için. Şimdi <coughs> pardon. Bir su içeyim. Şimdi şu market bir açılsın. Şuraya bakacak olursak 500 liranın 37 lira olduğunu görüyoruz. Bonusları pek şu an konuşmayacağım. Zaten paranız varsa her şeyi alabilirsiniz. 500 liranın 37 lira olduğunu görüyoruz. Bu mentaliteden 500 liraya 50 tane yaygın joker kartı alabiliyorsunuz. 37'yi de 50'ye bölersek az önce hesabını yapmıştım. Aşağı yukarı bir kart 75-80 kuruşa falan denk geliyor. Bir yaygın joker kart almak. Ender joker kart almaksa 2 lira 10 kuruş tarzı bir şey geliyor. Evet fazla. Bunu kabul ediyorum. Bu yani oyunda bir karta bir tane Ender Joker karta 2 lira para mı vereceksin? Bu Türkiye'nin ekonomisinden kaynaklanıyor. Bunların bu kadar pahalı olması. Yani şu 10 şeylik 10 liralık kart başka para birimleri üzerinden kazananlara hiçbir şey. Yani 37 lira görüyoruz burada. Hadi adamlar için 7-8 euro olsun. Yani bizim için 8 lira olsa al geç. Neyse konu sapmasın. Farklı yerlere gitmeyelim. Neyse bu dediğim gibi 2 lira 10 kuruş, bu dediğim gibi 80 kuruş falan. Toplarsak 3 liraya falan geldiğini varsayalım. Yani Ender Joker kartı, Yaygın Joker kartının ortalaması 1,5 liraya geliyor bu kartları almanın. Haftalık, 2 haftada bir, ayda 50-100 lira yatırma bütçeniz varsa bunu yapıp ihtiyacınıza göre yaygın Joker kart ya da Ender Joker kart alabilirsiniz. Destansı ve şampiyon biraz abartı oluyor. Çünkü şuradan bakacak olursak gene 500 lirayla 2 tane şampiyon alamadığımızı görüyoruz. Yani 37 liraya 2 tane şampiyon kartı alamıyoruz. 1050 lira verip yani bir şampiyonu fulllemek için 1050 lira vermemiz gerektiğini görüyoruz. Burada da 75 liraya sadece bir şampiyonu fullleyebiliyoruz. Bunlar biraz abartılı oluyor artık. O yüzden dediğim gibi destansı ve şampiyon açmak çok mantıklı değil. Yaygın Joker ve Ender Joker'i haftada 2 haftada bir 50 lira 100 lira tarzı oyuna para yatırmak istiyorsanız tabii yükleyerek satın alabilirsiniz. Onun dışında şuradan öne çıkanlara bakalım. Burada öne çıkanlarda ben şunları satın almış görünüyorum ama almadım bunları aslında. Az önce markete bakarken şurada görmüştünüz. Desteler. Heh, şunlar. 0 liraya alabiliyordum o. Ben de bütün kartlar açık olduğu için bir şey yapmıyordu. O yüzden şuraya gelmişler. Biri şuraya, biri şuraya gelmiş. Aslında onlara para verip almadım.
Para verip aldığım tek şey buradan öne çıkanlardan başlangıç paketi. Bu başlangıç paketi şu an ne kadar worth emin değilim. Oyun çıktığında aşırı worth'tü. Neden? Oyun çıktığında Bilgewater ve Targon yoktu. Oyundaki tek bölgeler bu 6 bölgeydi. Ve o zamanın mentalitesiyle düşündüğünüzde 66 kart veriyordu size. Ve çok uygun bir fiyata veriyordu. Hala o fiyata mı veriyor bilmiyorum. 20 lira tarzı bir fiyata veriyordu size 66 tane kartı. Hiç fena değildi bu. Yani toplam 10 şey, her bölgeden 11 kart veriyor. Aynen, her bölgeden bir tane destansı veriyordu. 6 yaygın, 4 ender veriyordu. 20 liraya falandı bu. Verdiği kartlar çok mu iyi, çok mu şey kartlar? Değil. Hele şu ana kıyasla hiç değil. Çoğu unplayable burada verdiği kartların. Ama genel olarak kart havuzunuzu genişletmek için mantıklı. Neyin ne gün meta olacağı bilinmez. Zaten yeni başlayan biri olduğunuz için elindeki kartları en iyi şekilde kullanmanız lazım. Başlangıç paketini almanızı tavsiye ederim. Şunlara pek bir yorum yapmayacağım. Şu hero paketlerine. Şuna Riven Taric ve Leona Aurelion Sol'a. Leona Aurelion Sol biraz bu geçti. Bunu almayın alacaksınız. Bu şampiyonlar da bayağı kötü aslında. Bunlar da bayağı unplayable. Bu tamamen keyfinize kalmış. Bunu alın demeyeceğim. Alın demek istemiyorum. Gerek yok çünkü bunları almaya. Başlangıç paketini alabilirsiniz. Mağazada diyeceklerim bir daha özetleyeyim. Başlangıç paketini alabilirsiniz. Dediğim gibi Ender kart, Joker kart alabilirsiniz. Diğer her şey size kalmış. Oyun tahtası, muhafız, kart sırtı falan tarzı şeyler almak istiyorsanız onlar size kalmış. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. İki tane de deste önermek istiyorum. Bir düşüneyim, her şeyi konuştuk mu? Ödülleri konuştuk, mağazayı konuştuk, görevleri konuştuk. Aynen şeyleri konuştuk. Okey. İki tane de deste önermek istiyorum. İşte Beginner 1, Beginner 2 diye yazdım. Bu iki destede bir tane şampiyon oynuyor sadece. Bu şampiyonlardan biri Teemo, diğeri de Elise. Önce Teemo'luya bakalım. Bu Teemo benim şurada göreceğiniz Burn Aggro'nun daha basitleştirilmiş, yeni başlayan bir oyuncuya daha iyi hitap edebilecek bir versiyonu. O Burn Aggro'nun videosunu da görmek istiyorsanız kanalda yüklü, yakın zamanda yüklenmişti. Oradan bakabilirsiniz. Bu daha yeni başlayan bir oyuncuya, yani Mulligan dediğimiz şey oyunun başındaki 4 kartı nasıl atıp çekeceğini, nasıl trade atacağını, ne zaman trade diyeceğini, ne zaman damage atacağını tam daha oturtamamış bir oyuncu için daha rahat bir deste olacaktır bu versiyon ve bir şampiyon olması daha ekonomik yapıyor desteği. Bakacak olursak Burn Aggro dediğimiz nedir? Yeni oyuncular için söyleyeyim. Burn Aggro rakibin Nexus'un canını bir an önce sıfıra indirmeye çalıştığımız, destemizde tamamen damage kartları oynadığımız bir deste tipi. 3 tane Piltover ve Noxus'ta bayağı agresif olabiliyoruz. 3 tane bir drop'umuz var. Oyun en agresif 3 bir drop'u, bir tanesi Legion Sabotage Teemo. 2 drop'umuz Acemi İnfilakçı, Ballistic Bot ve Legion Bombacısı. Bunlar da gayet agresif olmamız için yeterli. Güzel damage çıkarıyorlar.
Eklem bacaklı gözcü. Neden oynuyoruz bu ilk başta açık olmayabilir. Rakip çok büyük bir birim oynayıp ataklamaya kalktığında çat bunu oynayıp onu engelleyebilirsiniz. Ya da sizin atak turunuzda rakibin bir blocker'ını, şimdi bunu oynadığınızda siz bu arada bir atakır ekliyorsunuz. Yani rakibe saldıracak bir kart ekliyorsunuz. Rakibin de bloklayacağı bir kartı ortadan kaldırıyorsunuz. Yani aslında board'da 2 birimlik avantaj, 2 puanlık avantaj elde ediyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir özelliği var. Kullanılmış fıçı satıcısıyla asit fıçılarını adam ataklarken oynayıp bunlarla çok güzel bloklar, çok büyük birimlerini bloklayabiliyoruz. Noxus Şevki, Artçı Şok, Biçen Balta zaten damage için, Get Excited, Ay Çok Heyecan damage için, Mystic Shot damage için. Bir tane kademeli gelişim oynuyorum. 39 kart vardı deste. Bir kart olarak daha flexible davranabilirsiniz. Şampiyonunuz varsa buraya Draven ekleyebilirsiniz. Atıyorum şurada kademeli gelişim çıkarıp şu eklem bacaklı gözleri çıkarıp 3 tane Draven ekleyebilirsiniz. Şeyiniz, kaynağınız varsa. Ama kaynağınız yoksa destenin şeyi şudur. Son bir kart olarak ne ekleyeceğinize kendiniz karar verebilirsiniz. Ama benim önerdiğim deste şekli bu. Yeni başlayan bir oyuncu için ideal bir deste olduğunu düşünüyorum. Gayet hızlı, oyunlarınız kısa olur. Win rate'iniz pozitif olur. İyi winler alırsınız. Bunlara renk kasmayı deneyebilirsiniz. Biraz daha zordur ikinci göstereceğim desteğe kıyasla. Neden? Neyi ne zaman atacağınızı, rakibinizin elinde ne olacağını biraz düşünmeniz gerekiyor. Bazen heal atar mı, onu engeller mi, bunu engeller mi? İkinci göstereceğim Elise destesi bu kadar düşünmeye gerektirecek bir deste değil. Board'da daha fazla oynadığınız için daha rahat bir şekilde agresif olabiliyorsunuz. Daha nasıl diyeyim, o kadar ince playler yapmanıza her zaman gerek kalmıyor. Böyle bir deste. Şimdi bakacak olursak örümcek sinerjisini oynayan bir deste. Bir tane şampiyon oynuyoruz gene. O da Elise. Örümcek paketi yeni başlayan bir oyuncu için gerçekten mükemmel bir paket. Elise'e level atlattırınca board'un hakimiyetini çok hızlı bir şekilde elinize geçiriyorsunuz. Neden? Elise bütün örümceklerinize fearsome ve rakip şeker veriyor. Rakibin iki atak altı birimlerini direkt görmezden gelip adamın kafasına vurabiliyorsunuz. Görmek şey Elise'in diğer örümceklerinizin önünden çekmek istediğiniz birimleri de dandik Elise'in yarattığı bu yavru örümceklerle kenara çekip diğer atakırlarınızın, diğer saldıran birimlerinizin önüne açabiliyorsunuz. Yeni başlayan bir oyuncu için ideal. Bir droplarımız gene bir tanesi ve Lejyon Bombacısı. Bu renk kombinasyonunda Noxus Gölge Ada kombinasyonunda oynayabileceğimiz en agresif bir droplar. İki dropumuzda 3 tane örümcek oynuyoruz. Eklem bacaklı dehşet, Elise ve ev örümceği. Bir de Lejyon Bombacısı oynuyoruz. Gene güzel agresif bir drop olduğu için. Habis ziyafeti oynuyoruz. Bir tane bir birime bir damage atıp bir drainleyip bir can çekip bir tane örümcek çekiyor. Bu destede Elise'e genelde level atlatmak istiyorsunuz. Destenin win condition'ı olabiliyor çoğu zaman. Bir sürü örümcek oynadığınız için bu her zaman çok zor değil. Kart çekme için kullandığımız kartlar Öte Dünyaya Bakış ve Peşinde Bir Gölge.
Bunlarla çok güzel kart çekebiliyorsunuz. Gazınız bitmiyor. Biz öyle diyoruz. Gazınız bitmiyor. Elinizi hızlıca doldurup tekrar agresifliğe devam edebiliyorsunuz. 3 tane çöküş canavarı oynuyoruz. Bu kartın da biraz bilgi vereyim. Çöküş canavarı ile peşinde bir gölge genelde birlikte oynamak istiyorsunuz. Peşinde bir gölgeden 2 tane çöküş canavarı çıkarırsanız adamın Nexus'una 4 damage atıyorsunuz bunlarla. Hem board'a birim koyuyorsunuz hem 4 damage atıyorsunuz hem atak ya da blokta kullanabiliyorsunuz. Bir tane eklem bacaklı gözcü oynuyoruz. Belki çöküş canavarını 2'ye, eklem bacaklı gözcüyü 2'ye çıkarabiliriz. Pek doğru olduğunu düşünmüyorum. 3'e 1 oran daha iyi. İstilacı örümcek oynuyoruz. Bunu çok güzel durumlarda kullanabilirsiniz. Rakibin atıyorum bir sürü 3 ataklı birimi var. Çat, bütün hepsinin atağını 2'ye indirip korkuncu olan örümceklerinizin önünü açabilirsiniz. Damage bitirici kartlarımız olarak da Noxus Şevki ve Biçen Balta oynuyoruz. Noxus Guillotine'i. Noxus Şevki'ni biraz anlatayım iki destede oynadığımız için. Bunu çok iyi kullanmanız lazım. Neden? Atıyorum rakibinizin manası var. Elinde bir sürü kart var. Bunu direkt atmak istemezsiniz. Çünkü neden? Rakibiniz ya bu spell'i de engelleyebilir. Bunu kullandığımız birimi de öldürebilir ve 3 mananızı çöpe atmış olursunuz ve damage'iniz boşa gider. Bunu genelde rakip sizin biriminizi öldürmeye kalktığında, ortadan kaldırmaya kalktığında, manası düşükken buna bir cevap veremeyeceğini düşünüyorsanız atabilirsiniz. Damage'iniz garanti girmiş olur. Bu desteden de bahsettik. Diyeceklerim aşağı yukarı bu kadar. Bunları yaparsanız büyük ihtimalle en hızlı gelişimi sağlarsınız orada. Hızlı hızlı kartları açarsınız. Oyunu daha iyi öğrenmiş olursunuz. Millet ne oynuyor? Ranked'lara, ranked maçlar oynamaya başlarsınız. Ranked'da yükselirsiniz. Daha Mobalytics'in linkini de koyacağım aşağı. Meta desteleri takip edebileceğiniz bir site. Türkçe bir site değil. Mobalytics'in Türkçesi var mı bilmiyorum. LoR'daki meta desteleri takip edebileceğiniz bir site. Master'daki oyuncuları ya da bütün renklerde insanlar Ranked'da ne oynuyor onları görebileceğiniz, kendi stratejinizi, istediğiniz desteleri oradan bakabileceğiniz bir site. Bu iki destenin linkini de açıklamaya koyacağım. Yeni başlayan herkese hoş geldin diyorum tekrar, eğer bu videoyu izleyip oyuna yeni başlamış ve bu videoyu izleyen biri varsa. Oyun keyifli, güzel bir oyun. Biraz daha ilgi görebilir mi Riot'tan? Görebilir. Biraz daha reklamı yapılabilir. Biraz daha oyunun popülaritesi boostlanmaya çalışılabilir. Ama oyun çok keyifli, güzel bir oyun. Benim rehberim bu kadar. Daha fazla diyeceğim bir şey yok. Aklıma bir şey gelmiyor açıklayacak. Eğer kaçırdığımı düşündüğünüz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.